Suriye sınırının sıfır noktasında nöbet tutarken kaçakçılarla girdiği çatışma sonucunda şehit düşen İbrahim Keçe'nin oğlu babasının mezarına 58 yıl sonra kavuştu.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde Suriye sınırının sıfır noktasında askerlik görevini yerine getirirken 2 Mart 1962 yılında sınırı kaçak yollarla geçmeye çalışan kaçakçılarla girdiği çatışmada şehit düşen Denizlili İbrahim Keçe'nin oğlu Ramazan Keçe, şehit babasının mezarına 58 yıl sonra kavuştu. Şehit düştüğü nöbetçi kulübesinin altına defnedilen Keçe'nin naaşı o dönemki imkansızlıklar nedeniyle ailesine ulaştırılamadı.
Yapacaklar mezar sahipler, dernek yapacak yani. Şehitler ve gaziler.
Keçe ailesine o zaman cenazenin nereye gömüldüğüne dair bilgi de verilmeyince aile 58 yıl boyunca şehidin mezarının nerede olduğunu bilmeden yaşadı. Babası şehit düştüğünde 3 yaşında olan Ramazan Keçe, 58 yıl sonra babasının mezarını bulmak için harekete geçti. Resmi kurumlara yaptığı başvurulardan sonuç alamayan Keçe, Şanlıurfa Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği Başkanı Bekir Kılcı'nın desteğiyle babasının mezarını buldu. 58 yıl sonra babasının mezarına kavuşan Ramazan Keçe, mezar yerinde duygu dolu anlar yaşarken gözyaşlarını tutamadı. Mezar yerinin bulunmasında Şanlıurfa Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği'nin çok büyük etkisi olduğunu aktaran Ramazan Keçe, 58 yıl sonra babasının mezarını bulduğu için çok mutlu olduğunu söyledi.
Yıllar sonra babamın mezarını araştırırken Şehit Aile Birlikleri başkanlarım sayesiyle buldum. Mezar bilgisini ben buranın yıllar önce bu yakında bir akrabamın askerlik yaptığını duydum. O dedi ki bana bir bölük komutanıyla çıktık. Köylerden araştırırken bulduk. Bir tane Kör İsmail diye aza varmış o zamanın zamanında. O gelip göstermiş. O bilgilerle başkanıma bilgi verdim. O da bu konuda araştırma yaptı. Bu şekilde bulundu burası.
Şehidin torunu Mazlum Keçe'nin kendisine ulaşarak konuyu bildirmesi üzerine harekete geçtiklerini anlatan Şanlıurfa Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği Başkanı Bekir Kılcı ise şöyle konuştu.
Mazlum arkadaşımız bundan bir ay önce bana ulaştı. Dedesinin şehidinin mezarına 1962 yılında Akçakale'de şehit düştüğünü söyledi. Ve mezarın yerini resmi kanallardan bulunamamış. Sağ olsun ilçe başkanımız Muhammed Zeki Yalçınkaya sayesinde ve muhtarımız sayesinde iki tane ipucundan mezarımızın yerini bulduk. İnşallah Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü tarafından, valiliğimiz tarafından 3 tane şehidimizin mezarını yapacağız. Yaptığımız zaman da tekrardan amcamızı çağıracağız. Kendisine teslim edeceğiz inşallah.
Yapacaklar mezar sahipler, dernek yapacak yani. Şehitler ve gaziler.